Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada balık yakalamak. Rüyada balık yakalamak birçok kaynağa göre kısmet olarak yorumlanır. Rüyasında balık yakaladığını gören kişinin nasibi artar ve ayağına büyük bir fırsat gelir. Hiç ummadığı bir yerden, beklemediği bir zamanda karşısına çıkan bu fırsat o kişi için oldukça hayırlıdır. Rüyada yakalanan balığın boyutu ne kadar büyük ise, kendisinin karşısına çıkacak olan fırsat da değer açısından o kadar büyük olacaktır. Rüyada balık yakalamanın alternatif yorumları. Rüyada balık yakaladığını gören kişi iyi haberlerle karşılaşır. Bu rüya kısa bir süre içerisinde iyi bir haber alınacağının işaretidir. Rüya sahibini fazlasıyla sevindirecek olan bu rüyanın sonucunda kişi iyi bir gelişmeyle karşılaşır. Eğer bekarsa ve evlenmek istiyorsa niyeti olur. Eğer işsizce yakınlarından birinin vasıtası ile memnun kalacağı bir işe başlar.